Aa, İzzet abi ne yapıyorsunuz burada?
Beni polise satarsın ha? Polisle iş tutarsın ha? İş tutarsın ha? Sen! Sen! Yapacağız.
Abi yapmayın ne olur. Abi! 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 Abi, abi yapma abi! Abi! Abi!
Kül etmişler adamı.
Sizin muhbir mi?
O evet Kazım. Daha dün görüştük. Akşamına kesmişler cezasını. Evle birlikte yakmışlar.
Yazık olmuş. İçeriden bir ipucu çıktı mı?
Maalesef. İçerideki eşya da evle beraber yanmış.